Rumble dive yer ama bu ikiliden.
Hmm.
Bu daha iyi. Daha sağlam.
Kaya gibi.
Aynen.
Gayet güvenli. Ve Maokai'ye yöneliyor Starscreen. Ee, seçime saklama ekranı gayet iyi çıktık gibi görünüyor.
Evet, evet güzel gözüküyor dediğin gibi. Yani kitle kontrollü, hasarlı, gayet e, hasarımız da şey değil yani tek taraflı. Mesela onların hasarı birazcık hani Jax'tan Yone'den bir şeyler alıyorlar da yani şey değil. Yani çok böyle aman aman bir yetenek gücü hasarları yok. Her herkesten böyle bir şeyler geliyor da böyle bir ahrileri yok mesela.
Bence tek sorun şu. Karşıda savaş başlangıcı yapabilecek çok fazla yetenek var. Kalista'nın ultisi dahil.
Takım savaşları çok güçlü.
Evet, e, bu tarz durumlarda Jayce ve Kai'Sa'nın alacağı pozisyon çok önemli.
Hı hı.
Çünkü onu işte Malphite'dır, ne bileyim Rakan'dır koruyabilecek yetenekleri var ama yetmez o kadar şampiyonun e, savaş başlangıcına.
Ya bizim
Orada Asper yakalandı. Savaş dansı var. Kaori hemen yetişti yardımına. Üste dönüyordu Kaori. Bu arada önde rakip ve Mojito dener mi burayı? Julbu da yaklaşıyor. Julbu gelene kadar burada işi bitirebiliriz. Mojito Fide'yi gönderdi. Flicker isteyeceğiz sanırım. Flicker'ın üzerine bir hamle var. Asper'den zarif uçuş da geldi ve ilk kanı döküyoruz.
güzel.
İlk kan Mojito'da.
Kaşındılar ama.
Julbu geç kaldı. Kingpin oynamak istiyor ama geri dönebiliriz Mojito'nun yetenekleri dönünce. Şimdi bir hamle var Mojito'dan.
Oy! Mojito!
Sıçra sihir vuruşu. Skor gelmek üzere. Bir de bir hamle daha, Mojito düşmedi bir de.
<laughs>
Akıllarını aldı resmen Mojito. O kadar iyi hamle ki. Yani Maokai ile Insec gördük. İki kişi hem de.
Aynen aynen. Çok güzeldi ya. Outplay etti orada rakibi ve Starscreen'de çıldırdı çıldırdı.
Starscreen. O da Zergot'un üzerinde. Canlar çok az. Starscreen sıçraya attı. Tekerlek lazım.
Tekerlek yolla tekerleti.
Tekerlek. Tekerlek neredesin, gelmedi.
Ay ya Starscreen ne gerek vardı buna şimdi, ne güzel oynuyorduk. Hop burada ne olmuş? Sen ne yapıyorsun burada?
Julbu. Julbu balkonda şu anda ve Kaori son vuruş geliyor.
Hopla.
Asper de savaş dansıyla uzaklaşacak. Bir savaş dansı daha var.
Ay.
O Flicker'ın hasarı fazla çıktı orada. Starscreen koridoru geldikten sonra da biraz fazla hasar almış. Bir yüzde dönüş daha isteyebilir. Mojito burada. Aynı şekilde Julbu da burada. Starscreen. Üzerine gelen bir Julbu var.
Bak o hesapta yoktu.
İyi bir sihir vuruşu geldi yine. Zergot'u tutması lazım Mojito'nun ama o mümkün olmayacak.
Blokladı Mojito. <laughs>
Şimdi bir sıçra atılıyor. Mojito'nun sıçrası yok. Bir sihir vuruşu geldi. İki skor birden buldular. İyi olmadı bu.
Ya.
Kingpin geliyor ama o geldiğinde zaten Ejder neredeyse bitecek bile.
Ne güzel. Herkese yarıyor bu. Biraz canı dolduracak.
Yalnız evet ama şeyin de canı çok değil. Yani yedi A M tarafında Zergot'un da canı çok değil. Bu arada E-Roll'u yakaladık. E-Roll üzerine gelen bir Maokai ultisi de var. Burada geri döndüğü noktada Mojito'dan bir sıçra.
Çok iyi.
Hızlı bir Yone skoru buluyoruz.
Onu.
Üzerine King'in de yakaladı. King'in de düşecek gibi görünüyor.
Hop. Güzel.
Bu skorda Mojito'da.
Tamam.
Şimdi Mojito'yu oradan bir çıkarmak lazım yalnız. Bir destek gerekiyor. Flicker geldi çünkü. Üzerine bir Sejuani ultisi. Mojito'yu kaybettik. Biraz yalnız kaldı Mojito çıkışta. Statiği bitirdikten sonra zaten hızlıca ittirdi o da alt koridor minyonlarını. İlk alameti bırakıyoruz. Arada altın farkı yok. Durum eşit. Ve oyunu alt tarafta oynamak istiyoruz. Asper biraz önde ama rahatlıkla çıktı.
Asper. Işından.
Işından geliyor. Malphite ışınları ve buraya Jackson ışınları gelemeyecek bekleme süresinde Starscreen iki kişilik bir ulti attı.
Ultisi var.
Julbiom odaklanacağız. Hero yan taraftan üzerine odak çekiyor.
Kaori de geliyor.
Kaori geldi. Kaori'nin gelişiyle birlikte oynamak isteyebiliriz. Bir sıçratıldı ama güzel Maokai ultisi. Şimdi Ece'nin çağrısı devrede. İçeri girmeyi tercih etti King'ın. Hiç iyi bir hamle olmasa gerek onun için.
İrol.
Şimdi Hero'lu düşürdük. Asper'den kullanılan bir kronometre.
Allah razı olsun İrol.
Flicker istiyoruz. Flicker kayıtlamaya çalışıyor. Dikkat edelim.
Aman abi aman.
Mızraklar biraz fazla birikti Mojito'da. Kaçan bir şok patlaması.
Oğlum Jax niye ışından atmıyor?
Jackson ışınları şu an geldi çünkü. Yeni geldi ve ışınları kullanıyor. King'ın almak üzereyiz. Kaori. Kaori skoru buldu. Ve diğer tarafta Flicker'ı da alacağız gibi görünüyor.
Ay!
Flicker'ı aldık. Zergot geldi ama sıfır manası var.
Manası yok. Ne yaptın manaları?
Mazotu bitmiş bir şekilde geldi.
<laughs>
Ve cezayı kestik. beş skor birden buluyoruz.
Ben Jax geldi de dağıtır orayı diyordum da. Tam orada bayağı canı sıkar. Ki yani orta koridorda sürekli hakimiyet olduğu için de bu ejderi almak da çok zor değil. Ver oradan bir daha.
Ne vereyim? Daha mı vereyim abi?
Daha daha ver daha daha. Heh, aferin.
Starscreen buna sevindi.
<laughs> Peki. altmış sekiz milyonuyla.
Kalan taraflarda dört ve dört oynayıp durumsal Starscreen savaşlara çağırmak durumunda kalacağız. Bu arada Julbu ultiye bastı Tempt'in üstüne. Tempt devam ediyor yalnız. Çekicini de vurdu. Kaçan bir işlik topu var ama sorun değil.
Çok iyi.
Durdurulamayan bir Kaori. Kingpin. Onun için kullanılan bir Ece'nin çağrısı.
E, tamam.
Flicker onu uzaklaştırdı.
Mükü, mükemmel. Mükemmel.
Johnny sen o bir de Malphite'ın geri dönüşünü gör bir on dakika sonra.
on dakika sonra. on dakika sonra biz otomatik kazanıyoruz bu arada maç devam ederse. Yani Malphite'tan <laughs> bağımsız. Yufoni. Başka bir şeyle gel bana.
Ya Ejder Savaşı'na dönecek gibi ya. Çünkü Ejder'e hemen başlar mıyız bilmiyorum. Asper'den bir zarif uçuş. Julbu'nun pasifi de alındı. Sıçrası da alındı. Doğan'ın hükmü onu yakalıyor. Üzerine gelen bir tane Asper var. Burada ezip geçen bir Kaori. Flicker'dan kullanılan bir sıçrama şok patlaması yüzde otuz cana kadar düşürdü. O duvardan geçmekte zorlanınca Kaori bir skor daha buluyor.
Oh. Çok iyi.
yedi sıfıra geldi Kaori. Kingpin. Onu kovalayan bir üçlü var. Mojito, Asper ve Tempt üçlüsü. Kingpin'i de alacağız. Bu skor kimde kalacak? Bu skor da Tempt'e gitti.
Tertemiz.
Ve diğer tarafta da ejder alıyoruz. Üçüncü ejderimiz bu. Dakika on sekizde.
Starscream bu ejdere sevindi.
Bir şey yapma şansı yok gibi.
Bu arada orta koridorda savaşı istiyoruz. Işından geliyor. Kaori atlayıp üzerine tekledi Flicker'ı.
Oo. Kalisa'yı aldık.
Starscream de geldi buraya şimdi. Kaori'yi korumak lazım.
Çok güzel sıçra be.
Kaori üzerine kullanılan bir ulti. Malphite ultisi kullanılıyor. Erol oradan alacağını uzaklaştı. Tempt! Güzel bir şok patlaması. Julbu'nun üzerindeyiz şimdi. Julbu'yu da alacağız. Toplamda dört skor bulduk. Kaori'yi de koruduk. Ve Baron'a on saniye var. Baron'a doğru koşmaya başlıyoruz.
Yani Kaori bugün hakikaten e, Temp'le beraber kusursuza yakın bir performans.
Çok da rahat bir Baron. Yani altın farkı dört bin beş binlerdeydi. Onlardan bahsediyorduk. Şimdi Baron'la beraber dokuz binlere kadar çıkacak bu fark.
Tamam ya, bitti maç.
Asper hiç korkusu yok. Ama riskli de bir yerde. Kullanılan bir Julbu ultisi var. Aynı şekilde Rel'den de geldi. Bu arada araya giren bir Kingpin var şimdi. Burada üç kişilik yon ultisi, dikkat etmek lazım. Kaori yetişti savaşa.
Of.
Ve almayı başardı Kingpin'le Erol'u. Şimdi araya giren bir Jax var. Jax o da çok erken düşüyor.
üçte üç, dörtte dört.
Yani çaldı.
Aa.
Kaori çaldı ama sorun değil. Çok rahat bir takım savaşı daha çıkardık. Flicker'ın üzerine bir şok patlaması.
Temp'in hasara bak ya.
Flicker kaçmaya çalışıyor ama Zarif uçuş geldi ve bir katliam daha yapıyoruz. Dakika yirmi ikide kayıpsız bir savaş.
beşte beşini çaldı.
Kaori kameradan görseydik keşke Kaori ile Tempt'i. Ama eğleniyorlardır herhalde. Çok sorun değil. O kadar rahat bir maç geçiyor ki F U T için. İnhibitörü aldık alt koridordan. Kingpin zaman kazanmaya çalışıyor. İlk Nexus Kulesi'ne vurmaya başladı. Kingpin araya girdi. Girdiği gibi buharlaştı ama Starscream düşüyor burada. Şimdi kullanılan bir hamle var Julbu'dan. Araya girmeye çalışıyor Erol.
Ultin yok ki, neden yaptın onu?
Tempt o kadar çok vuruyor ki tank olması gereken Sejuani'yi yok ediyoruz. Üzerine bir de Erol skoru. yirmi altı yediyi bulduk. Zergot da düşmek üzere. Ve artık bonus skorlarla birlikte maçı kapatma peşindeyiz. yirmi iki dakikada temsilcimiz F U T Esports galip gelmeyi başarıyor ve ilk günde üç sıfır E M E A Masters'la harika bir başlangıç.